Benim koca yürekli, kalbi temiz, yardımsever, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, her derde deva bulmaya çalışan, bir telefonla anında yardıma koşan canım abim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sana ömrün boyunca sağlıklı, huzurlu, mutlulukların en güzelini dilerim. Sana küçücük bir şeyler hazırladım. Umarım beğenirsin. İyi izlemeler.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Mutlu yıllar.
Ali abi merhaba, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Merhaba Ali abi, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı nice yıllar dilerim sana. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.
Doğum günün kutlu olsun Ali amca. Her şey gönlünce olsun. İyi ki varsın. Nice mutlu, sağlıklı yıllar.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu sağlıklı yaşlara.
Yoksun sen aslında, yalnızım bu kumsalda, neler neler yapıyorsun bensizce oralarda, bensizce oralarda. Yoksun sen aslında, yalnızım bu kumsalda, neler neler yapıyorsun bensizce Almanya'da, bensizce Almanya'da. Sevgili dayıcım, kıymetlim bir tanem, doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Başımın tacı, seni seviyorum dayıcığım.
Merhaba Ali abi, nasılsın? İyisin inşallah. Görüşmeyeli seneler oldu. Doğum günün kutlu olsun. Daha nice nice sağlıklı yıllara inşallah. Kendine iyi bak.
Hallo Ali amca, ich wünsche dir einen wunderschönen Geburtstag.
Alles Liebe zum 60. Geburtstag. Wir wünschen dir viel Glück und viel Gesundheit.
Sevgili abim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı yıllara inşallah.
Ali Bey, amcaoğlu, kuzen, doğum günün kutlu olsun. Nice uzun seneler, herkese selam.
Merhaba Ali abi, ben Sinan. Duydum ki doğum gününmüş. Bir yaşına daha girdin. Tabii ki bu yaşın tabii ki sağlıklı olsun. Gönlümden diliyorum. Seni çok seviyorum gerçekten. Çok saygı duyuyorum. Yaptığın işlere, kendine, karakterine çok iyi bir insansın. İyi ki seninle tanışmışım. Bundan sonraki hayatın, yeni yeni yaşların hep sağlıklı geçsin inşallah. En önemlisi hele bu dönemde.
Sana hem sağlık diliyorum hem mutluluk diliyorum. İşlerinde de o güzel ve başarılı yaptığın işlerinde de daha çok başarılar diliyorum. İnşallah tekrar bir yerlerde görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Değerli abim, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyor. Hep huzurlu, neşeli günler diliyorum sana. 60. yaşında kendini yalnız hissetme. Hemen arkandan ben geliyorum zaten. Bir iki basamak gerideyim. Bu güzel Dortmund sabahında, Bahnhof'undan selamlar diliyorum.
Kaya Ajans, profesyonel çalışmalarının yanı sıra firma
Evet Ali abi, şu anda yoldayım. Macar'dan Avusturya'ya gireceğiz. Ama izin de olsa, izin dönüşü de olsa seni unutmadık. Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllara. Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Merhaba abiciğim. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur, bol para getirsin inşallah. Sevdiklerin her daim yanında olsun. Seni çok seviyorum. Bu arada 25 yaşın sana çok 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 yakışacak. Eminim buna. Her daim mutlu ol. Hep sevdiklerinle ol. Öpüyorum. Çok seviyorum sizi. Herkese selamlar.
İyi ki doğdun dayım. İyi ki bizimlesin. Seni çok ama çok seviyorum.
Herzlichen Glückwunsch, Ali Amca, zu deinem Geburtstag. Ich wünsche dir alles, alles Gute. Und jetzt noch ein Chuck. Ah, schon so hoch.
Merhaba sevgili Ali abicim. 60. Doğum günün kutlu olsun. Bundan sonraki ömrün bugüne kadar olandan daha güzel olsun. Sağlık, sıhhat, mutluluk ve huzur diliyorum sana. Hayırlı günler, hayırlı yıllar.
Happy Birthday, altes Haus, siehst ja noch ganz passabel aus. Bist zwar alt, doch nicht verbraucht, auch wenn das Leben manchmal ganz schön schlaucht. Mach weiter so und halt dich fit, dann machst du nächstes Jahr noch mit. Drum wünsche ich dir zu deinem Feste von Herzen wie immer nur das Allerbeste. Bleibe bitte gesund und munter und kipp mal den Raki fleißig weiter runter. Alles Gute aus der Ferne, wünscht dir deine alte Blechlaterne.
Doğum gününü kutlar, mutluluklar dilerim. Gökçebey'den sevgiler ve selamlar.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Alles Gute. Happy Birthday.
Sevgili Ali abim, doğum gününü kutlar. Sağlıklı, başarılı yıllar dilerim.
Merhaba Ali abi. Şu hayatta eşsiz bir güzellik varsa o da kalbindedir. Yaşamın bundan sonrası kalbinin güzelliği gibi geçsin İnşallah. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun Ali abim. Daha nice 60'lı yıllara inşallah beraberce.
Merhaba Ali abi.
Merhaba Ali amca.
Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara inşallah.
Her şey gönlünce olsun. İyi ki doğdun.
İyi ki varsın.
İyi ki bizimlesin.
Bye.
Bye.
Selam hemşerim. Doğum günün kutlu olsun. Allah uzun, sağlıklı, huzurlu ömürler nasip etsin. İyi ki tanışmışız seninle. Allah'a emanet ol.
Ali İnan, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara. 59 seneyi yedin bitirdin be. Yalan yanlış yerlerde. Rabbim sana uzun ömürler versin. Doğruyu bulasın diye. Artık bul şu doğruları be. Gel bize. Gel. Gel.
Ali İnan kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Senin memleketin Karabük'ten, Safranbolu'dan sevgiler gönderiyorum sana. İnşallah gelecek doğum gününde beraber oluruz. İyi ki doğdun.
Arkadaşım Ali, yeni yaşın dilediğin tüm güzellikleri beklemediğin sürprizler getirsin canım arkadaşım. İyi ki doğdun, yaşa, sev, gül. Her şey gönlünce olsun.
Merhaba Ali, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara. Bu özel gününde ben de Can Yücel Üstad'dan bir şiir hediye etmek istedim sana. Umarım beğenirsin. Bugün dünyayı istediğin bir renge boya. Rengarenk batan günü al karşına. Bir renk de kendinden kat. Çocuklar gibi saf, temiz ve berrak. Kapat gözlerini, bir hikaye yarat. Vazgeçme, hissedilir. Biraz da sıcaklığını kat. Kalbindeki elleri bırakma, sıkıca tut. Çünkü varlıktır sevgiye en güzel kanıt. Yalnızlığın saltanatını sür. Sür ama birikmiş sevginden herkese bir parça ver. Bir tebrik, bir arama, bin umuttur insana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun Ali abi. Sevdiklerinle nice senelere.
Sevgili Ali Bey müdürüm, nice Mutlu yıllar diliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Ali arkadaşım 60. Yıl dönümün kutlu olsun. Allah nice yıllara erdirsin. İnşallah görüşürüz sağlık içinde.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu yaşlara inşallah. Hep birlikte seni seviyoruz. Görüşürüz.
Sevgili Ali abicim, mutlu yıllar. Bir yaş daha almışsın ama her yaş aldığında nedense sanki geriye doğru gidiyorsun. Daha çok gençleşiyorsun. Hep böyle ol, hep böyle kal. Hep sev, hep sevil Ali abicim. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, başarı, huzur, sevgi, aşk getirsin. Her şey gönlünce olsun.
Dayı, doğum günün kutlu olsun. Ich wünsche dir alles Gute.
Ali abi, Türkiye'den selamlar. Alles Gute zum Geburtstag. Kendine iyi bak. Çok zor öğrendim. Haberin ola.
İyi ki doğdun. Doğum gününü kutluyoruz. Çok da güzel bir tesadüf. Senin memleketinden, Karabük'ten, Safranbolu'dan sana sevgiler gönderiyoruz. İyi ki doğdun. İyi ki bizim arkadaşımızsın.
Sevgili Ali, yeni yaşını kutluyorum. İnşallah bir dahaki yaşında Yörük Köyü'nde burada beraber kutlarız diye temennide bulunuyorum. Sağlıklı nice yıllar.
Ali İnan kardeşim, biz de inandık sana. İnşallah bu günden itibaren ömür boyu mutluluk içinde yaşarsın. İyi ki doğdun Ali İnan. Ich wünsche zu Ihnen Glück, immer glücklich in Deutschland, in Türkei, mit ganze Familie. Doğum günüm bana bana geldiğin gündü Ali İnan. Evet, sevgiler, selamlar. İyi ki doğdun Ali İnan.
Selamünaleyküm Ali abim. Hayırlı günler. Duydum ki 60 yaşına giriyormuşsun. Halbuki sen daha 59'dasın. Ali abim, artık eş bulmanın zamanı geldi. Hayat yalnız çekilmiyor. Bu yaştan sonra sana şöyle güzel bir eş lazım. Kendine iyi bak. Rabbim sana sağlıklı, uzun ömürler nasip eylesin. Her şey gönlünce olsun. Sevgili abim, seviliyorsun.
Yaklaşık 30-35 yıllık çok sevgili dostum, kardeşim Ali. İyi ki 35 yıl önce daha henüz BRTV televizyonu yokken Karabük Ekspres gazetesine çat kapı ziyaret yaptın. Gazetemize abone oldun. O tarihten bu yana seninle çok özel dost ve kardeş olmaktan çok mutluyum. Daha gezecek çok yerlerimiz var. İnşallah şu pandemi olayları bitsin. Avrupa'da, dünyanın birçok yerlerinde böyle seninle geziler yaparız. İyi ki varsın. Sağlıklı nice yıllara.
Kaptan, doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Ali'ciğim, Doğum gününü kutluyorum. BRTV ailesi olarak uzun yıllardır birlikteyiz. Nice uzun yıllar daha birlikte olmak dileğiyle. Öpüyorum seni. Saygılar kardeşim.
Doğdun Ali abi. <laughs> Olmadı bir saniye.
Devam et, devam et.
İyi ki doğdun Ali abi. Mutlu yıllar.
Türkiye'den, Karabük'ten dünyadaki en iyi temsilcimiz Almanya'daki Ali İnan'ın yeni yaşını kutluyorum. İyi yaşlar.
Kutlu olsun. Enişten dileklerimle seni kutluyorum. Görüşürüz inşallah.
BRTV ailesi olarak seni seviyoruz Ali abi. Almanya'dan bize yapmış olduğun desteklerden ötürü teşekkür ederiz. Doğum gününü de kutluyoruz.
Ben Mustafa. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Selamlar.
Sağlıklı yıllar dilerim.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllar inşallah. Selamlar.
Ben Özgür Ali abi, iyi ki doğdun. Nice senelere. Selamlar.
Ali doğum günün kutlu olsun yeğenim. Canım benim. Nice yıllara. Seni seviyorum, öpüyorum.
Sevgili Ali, merhaba. 60. Yaş günün kutlu olsun. Sevdiklerinle, tüm ailenle birlikte sağlıklı günlerde tekrar kutlamak nasip olsun inşallah. Doğum günün kutlu olsun. Bizim ele bahar geldi. Meler kuzular kuzular. Dağlar çiğdem çiçek oldu. Kokar yazılar yazılar. Kokar yazılar yazılar. Kokar yazılar yazılar. Dağlar çiğdem çiçek oldu. Kokar yazılar yazılar. Kokar yazılar yazılar.
Hep ilkbahar gibi günler ömrüne bereket versin.
Alo, daha nereye bakıyorum? Bitti bitti. 2 günde anca bu kadar oluyor. Bir izine gideceğim, bir gitmeyeceğim diye diye elimi ayağıma dolaştırdın. Anca bu kadar başarabildim. Sana tavsiyem şu Facebook'tan arkadaşlarını herkese açık yap da benim işimi kolaylaştır. Bayağı beni zorladın. Ama umarım beğenmişsindir. Gelen videolardan ben çok duygulandım. Çok hoşuma gitti. O kadar çok seviliyorsun ki seni kıskandım. İyi ki varsın. İyi ki benim abimsin. Seni çok seviyorum. Şimdi kalkıp istersen bana sarılabilirsin. Bekliyorum. Alo Bedek, kalk. Bekliyorum.